Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim. Ama birazcık da korkuyorum. Çünkü bugünkü serverımızda brainrotlar konuşabiliyor, hareket edebiliyor, her şeyi yapabiliyor. Öyle bir moddayım. Gördüğünüz gibi base'imde Ballerina Cappuccino ve Extinct Ballerina var. Peki ya bunların ölü versiyonları canlanacak desem? Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Base'im şu an boş ama görevim Ballerina Cappuccino'yu bulmak. Evet, banttan gelmesi lazım. Hey o Ballerina Cappuccino, banttan gel bakalım. Videonun başında da söylediğim gibi buradaki karakterler canlanabiliyor, konuşabiliyor arkadaşlar. İlk görevimiz Ballerina Cappuccino'ları toplamak. Bunları toplayacağım ki birbirleriyle yan yana geldiklerinde canlanabiliyorlar. Hem de ölü versiyonları da ortaya çıkabiliyor. Çok değişik bir sunucudayım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim ya. Bu serverda ne oluyor? Ya dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Nobini Pizzanini arka arkaya nasıl gelebiliyor? Nasıl gelebiliyor? Semi! Semi bu sunucuyu banla, bu sunucuyu banla. Aa, bir tane değişik bir şey geldi. Talpa Di Ferro. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar şu banta bakın. Of, ne istersek o gelmiyor ya. Bunlar ne böyle? Yinyak Nobini Pizzanini, Nobini Pizza. Arkadaşlar iki tane şunlar hariç full Nobini Pizzanini geldi. Bu ne böyle? Şaka mı yapıyorsun oyun? Ballerina Cappuccino istiyorum. Gel artık ya. Peki burada şey olmuyor mu? Ben böyle istediğim karakteri söylesem gelmiyor mu? Hey! Ballerina Cappuccino istiyorum. Gelsin artık, gelsin. Acaba gelecek mi arkadaşlar? Sesimi duyabiliyor mu ya bu sunucu sahibi? Ha, ağzımda söylediğim şeyler bazı sunucularda gerçek oluyor ya. Belki burada da gerçek olur diye söyledim ama pek oluyor gibi. Aa! O ne lan? Ballerina Cappuccino! Aa! Maraton mu koşuyorsun kardeşim? Nereye gittin? Aa! Arkadaşlar vallahi ne oluyor abi? Ne oluyor? Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Yoksa ben kafayı mı yedim? Ballerina Cappuccino maraton koşucusu gibi koştu sanki. Kardeşim! Ballerina Cappuccino istedim ama lütfen yavaş yolla, alamıyor. Ya ben bunu nasıl alayım? Diğer insanlara yavaş çocuk atıyorsunuz, bana böyle fırlatıyorsunuz alamayayım diye. Ben bunu nasıl alayım? Bekle lan, burada alacağım direkt. Yolla. Yolla, alacağım şimdi. Oh, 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 oğlum bu ışınlanıyor da. Alıyordum, tam da alıyordum. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Alamadım, yine alamadım. Şimdi alacağım seni, şimdi alacağım. Aha geliyor, bir tane daha geliyor. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Ana bu yavaş geliyor. Aferin küçük kızım, aferin balerinam. Evet arkadaşlar, şimdi normal bir tane balerina almayı başardık. Bunun yanına Extinct balerinayı aldık mı? Woohoo! Neler neler olacak var ya, birazdan göreceksiniz. Bakalım arkadaşlar, şimdi Extinct balerina isterim. Ee, şansımı arttırsam mı ya? Bence birazcık şansımı arttıralım. Şöyle yapalım, iki x alalım, Robux'umuzu harcıyoruz. Ve arkadaşlar böylelikle balerina tekrardan gelebilir. Gördüğünüz gibi sağ altta yosuncuk geldi. Arkadaşlar bunun adı neydi ya? Yaprak, yaprak. Hıh!
Ne? Şaka mı? Arkadaşlar cellat geldi resmen, cellat. Bize bu da lazım arkadaşlar. Bunu alıyorum, bunu alıyorum. Elindeki tırpanla beraber can alabilir. Karakterlerimizin canlarını çok fena yakabilir. Allah! Birazdan bu karakterlerle acayip şeyler olacak. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben burada gizlendim. Bakalım ben burada yokken, ortalıkta yokken gizlice aralarında konuşuyorlar mı ona bakacağım. Ama yok ya, hiç hareket etmiyor ki bunlar. Şu balerinanın ölmesi lazım çünkü bizim Extinct, onun ruhunu çıkartmamız lazım. Hey tırpanlı bisikletera. Baksana kanka ya. Senden bir isteğim var. Şu balerinayı öldürebilir. Aa! Hareket etti. Dur. Dur dur dur. Sadece bir şey isteyecektim. Dur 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 dur. Ne yazdığını da göremiyorum. Dur. Anne. <laughs> Oğlum bak gelme gelme, çok kötü oldu, gelme. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte size demiştim hareket ediyor bunlar diye. Dur dur, yazdığını okumam lazım. Dur, ben kötü niyetli biri değilim. Seninle beraber deney yapacağız. Birader satın al mı? Ne demek istiyorsun anlamıyorum. Arkadaşlar ne demek istiyor satın al derken? Bir şey mi almamı istiyorsun? Ne istiyorsan söyle. Tek bir isteğim var senden. Şu balerinanın canını almanı istiyorum. Çünkü o karakterlerin de hareket etmesi lazım. Onların gizli sırlarını, her şeylerini öğreneceğim. Yapabilir misin? Lütfen. He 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 tamam diyor. Uy, dur dur ben gözlerimi kapatıyorum hemen. Şöyle arkadaşlar bakmayalım bakmayalım. Arkadaşlar şimdi buradan gizlice onu izleyelim. Nasıl yaptığını merak ediyorum. Hop bakalım. Oo, ne oluyor? Arkadaşlar videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Ne oldu ne oldu? <gasps> Oo, arkadaşlar gelmiş. Extinct Ballerina gördüğünüz gibi yanına gelmiş. Bisikletere nerede? Oo gitmiş. Dur dur. Hemen şunları yakından inceleyelim. Oho, ikisi de yan yana arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuna bakın şuna bakın. Balerina Cappuccino konuşuyor. Ne kadar çirkin bir şeysin ya. Sen de mi Cappuccino'sun yoksa diyor. Oğlum aralarında büyük bir kavga başlıyor. Uy kızlar kavga etmeyin la. Arada kavga. Allah Allah. Eksik canlandı, şu gözlere bakın. Kıpkırmızı. Arkadaşlar şuraya bakın. Kavga çıktı. Vallahi kavga çıktı. Sen ne diyorsun oğul mu? <laughs> Sen ne diyorsun ayol dedi galiba arkadaşlar. Anam kızlar kavga etmeyin, ne oluyor? Yelloz mu? <laughs> Arkadaşlar fena bir kavga oldu. Dur, bu brainrotların belki sırlarını öğrenebiliriz. Saçını yolacağım, başını yolacağım diyor. <laughs> Çok fena arkadaşlar şu an. Oğlum saçını başını yolma sakın ha, bir şey yapma ona. Sakin ol. Çakma Cappuccino seni diyor, vuruyor. Lan dur, vurma vurma, ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Dur yapma sakın, yapma.
Dedim. Ezin işi bitti diyor. Oğlum sen niye sopayla vuruyorsun benim brainrotuma? O bana para kazandırıyordu. Arkadaşlar şu an çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Şu Extinct'e bakın neler neler yapıyor. Ona olanın aynısını yapıyorum. İstemiyorsan sana olsun, çeneni kapat. Oğlum sen benim brainrotumsun. Bana artistlik mi yapıyorsun? Ha? Arkadaşlar olamaz ya. Bu bana artistlik yapıyor. Hatta geliyor. Aa! Lan ne oluyor? Aa, hiç bunu hayal etmemiştim bu sunucuya girerken. Sana var ya çok kötü şeyler yapacağım. Arkadaşlar benim bunu banlamam lazım. Bu sopayla vursam acaba işini bitirebilir miyim? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ha, oğlum yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Ha, oğlum o çok iyi parkur yapıyor bu. Yetişemiyorum. Yetişeceğim ama yetişeceğim. Samet Parlak'tan kaçamazsın. Ha, işini bitirdim. Kaybol lan buradan. Kaybol. O, arkadaşlar ne oldu, hareket etmiyor. Oo, oo, işte gitti. İşte gitti. Oh, oh be. Sonunda kurtuldum ondan. Of ya. Arkadaşlar başladığımız yere geri döndük. Ama balerinaların birbirleriyle kavga ettiğine şahit olmuş olduk hep beraber. Şimdi yeni görevler yapmamız lazım. Yeni brainrotların neler yaptığını öğrenmemiz lazım diyecektim. Bisiklet! Bisiklet ara! Neredesin sen ya? Oğlum sen de ışınlanıyorsun, iyi misin? Uzaktan izledim diyor. Vay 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 vay. Ben hiç görmedim senin izlediğini. Çok mu komik? Kardeşim çok mu komik gerçekten? Bence hiç komik değildi. Arkadaşlar siz güldünüz mü? Ben çok korktum yani. Oğlum Brainrot bana saldırdı ya. Bak senin gibi korkunç bir Brainrot bana zarar vermiyor. Ama o balerina bana saldırıyor. Hayırdır ya, sen kimsin bana saldırıyorsun? Hayırdır? Sen niye yardım etmedin, oradan izledin? He? Söyle bakayım, niye yardım etmedin? Vurayım mı sopayla sana? He? Vurayım mı sana? Yetki alanımın dışında müdahale edemiyorum. Demek öyle he? Ya bak geç içeri geç. Geç içeri, bana para kazandır. Etrafta geziyorsun anca ya. Allah Allah. Bana para kazandırmanız lazım, tamam mı? Benim zep zengin olmam lazım. yirmi iki T param var ama kat trilyon yapmak istiyorum arkadaşlar. Kat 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 trilyon. Aferin be, aferin. Şimdiden kırk sekiz milyon para biriktirmiş bile. Şuraya bakın arkadaşlar, saniyede yirmi altı milyon para veriyor bu. Bir de etrafta geziyorsun ya. Şöyle parayı alalım. Bom! yirmi iki nokta dokuz T param oldu. Çok iyi be, çok iyi. Toplayalım paraları, toplayalım toplayalım toplayalım. Bu arada başka hangi karakterleri yapalım arkadaşlar? Yorumlarda söyler misiniz? Tralala mı? Aa, ah, arkadaşlar tralala değil, tralala değil. Bakın ne geldi. Pot hotspot geldi. Gel kanka gel. Telefonla oynuyorsun he. En sevdiğim karakterlerden. Hem de Diamond. O zaman bunun extinct versiyonunu yapabilmek için bir tane daha pot hotspot çıkartmamız lazım. Ve Bisikletera o yeni gelen hotspot'un canını aldığında iki tane karakteri karşılaştırıp sırlarını öğrenebiliriz. Woohoo! Onun için arkadaşlar birazcık burayı Secret şans blokları doldurmam gerekiyor. Hemencilik iki bin dört yüz Robux'a buraya bir fullleyelim abi, fullleyelim. Evet, bayağı bir Secret şans bloğum oldu arkadaşlar. Şunlara bakın, yedi yüz elli milyon değerinde ve amacım şu an pot hotspot çıkartmak. Bakalım çıkacak mı? Çıkma ihtimali de çok düşük arkadaşlar. Şöyle bakalım. Lan nereye gitti? Ne oluyor?
Arkadaşlar bu şans blokları birazcık bozuk bugünlerde ya. Aa, en çok çıkan karakter Tortini Dragon Frutini çıktı arkadaşlar. Şöyle sizlere ihtimalleri göstereyim. yüzde yirmi bir ihtimalle Potot Spot çıkıyor. yüzde yetmiş dört nokta beş ihtimalle bu çıkıyor. Yani çoğundan bu gördüğünüz kaplumbağa çıkacak. Onu sizlere söyleyeyim. İkili açıyorum şöyle ikili. Haydi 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 haydi. Yine bu çıktı. Bu kaplumbağadan çok göreceğimizi söylemiştim. üç tane birden çıktı. Yuh artık ya. Lütfen sizden çıksın. Potot spotları karşılaştırmak istiyorum. Acaba sırları ne? Neler yapacaklar? Çok merak ediyorum. Uf, göreceğiz göreceğiz. Bunlar işte çıktı, bir tane işte çıktı. Tamam tamam tamam. Bu çıktığına göre diğerlerini açmama gerek kalmadı. Hatta direkt satıyorum arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini sattım. Hemencilik base'den uzaklaşıp bunların neler yaptığını şu arkadan gizlice izleyelim. Sakın buradan izlediğimi yorumlarda yazmayın. Bunlar hareket eden brainrotlar, konuşabiliyorlar. Yorumları okuyabilirler. Ona göre ha, aramızda kalsın, tamam mı? Lütfen yorumlara yazmayın. Ah arkadaşlar şuna bakın. Bisiklet Azrail can almak için harekete geçti. Oğlum ne dolanıyorsun orada? Bak beni kızdıracak, beni kızdıracak. Bisiklet, bisiklet gel buraya bakayım. Gel buraya. Acaba hangisinin canını alsam mı? Ne demek hangisinin canını alsam? Ya ben istediklerimden bahsediyorum, konuşuyorum. Beni anlamadın mı? Pot hotspot'unu al. Pot hotspot'ları birbirine kırdıracağız. Kardeşi kardeşe kırdırıp sırlarını öğreneceğiz. Bunu anla artık. Tamam. İki tane var. Hangisi? Hmm, doğru diyorsun, iki tane var. Arkadaşlar diamond olan çok güzel ya. Ona kıyamayacağım. Bak şu secret block'tan çıkarttığım var. Arkada görüyor musun? Telefonla oynuyor. O pot hotspot'u, mutasyonsuz olanı, onun canını al diyecektim. Hemen koştu gitti. Acele etti. Ne kadar hızlısın sen. Oo, arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya bakın. Bisiklette. Oo, içinden geçiyor, içinden geçiyor. Oo, arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bisiklet bunun da canını aldı. Allah Allah, beni görecek, beni görecek, beni görecek. Şuraya bakın, renge bakın. Ölmüş hali bu şekilde. Telefonla oynuyor. Bu niye hareket etmiyor ya? Çok sabit değil mi? Ölü olduğu için hareket etmiyor olabilir mi arkadaşlar? <gasps> Anam! Anam hareket etmeye başladı. Hemen şuradan gizlice bakalım. Oo, ne diyor? Arkır kır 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 mı? Arkır kır kır ne demek arkadaşlar? Bir anlam var mı? Hemen şöyle gizlice şuradan izlemem lazım. Şuradan izlemem lazım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Allah! Belim tutulmuş diyor. Ha, acaba ne zamandır yatıyor bu? Uy! Şimdi telefonda ne yaptığını öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım neler peşinde. Seni gidi seni. Evet, bir Roblox oynayayım dedim. Çekmiyor internet. Ana! Roblox oynuyormuş o da arkadaşlar. Vallahi ben onu bilmiyordum. Şöyle hemen yakından bakalım, yakından bakalım. Telefonda da göremiyorum ki ne oynadığını. Acaba hangi oyun oynuyor? Titi ile bir oyunda da oynuyor mudur acaba? Benim kanalıma abone midir acaba? Aklımda deli sorular. Şu maviliye sorayım, internet var mı diyor. <gasps> Diğer Pototspot'la sohbet edecekler şimdi arkadaşlar. Hadi gelin onları izleyelim. Ya kardeş, Roblox oynayayım dedim de. Eee? İnternetin çekmiyor değil mi? Lan dandik internet kullanıyorsunuz. Wi-Fi çekmiyor, sende internet var mı? Oo, acaba diğerinde internet var mı?
<laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Herkes Roblox oynuyor. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya bakın. Diamond olan da hareket etmeye başladı. Kıpırdıyor sanki. Şöyle yandan göstereyim sizlere. Sakın sakın bak, aramızda sır kalsın bunlar. Aha yürüyor yürüyor. Allah beni görecek, beni görecek. Benim de internet çok kötü bu arada, çekmiyor diyor. Ya arkadaşlar herkesin interneti kötüymüş. Bir benim mi internetim iyi diyeceğim de benim de kötü ya. Biliyorsunuz Roblox'a girmek için sıkıntı yani, zor. İnternet çekmiyor. Ben Pot Hotspot Roblox ile birlikte oynayalım. <gasps> Roblox'u beraber oynamak istiyor Diamond olan. Acaba ikisi birden Steal a Brainrot mu oynayacaklar? Aha şimdi diğeri konuşmaya başladı. Ne oluyor? Seni dolandırıcı. Pot Hotspot benim diyor. <gasps> Oh, vallahi kavga çıktı Pot Spotlar arasında. Lan durun, sakin olun. İşini bitireceğim falan diyor. Hayır hayır sakın. O Diamond'da sakın bir şey yapayım deme. Lan lan ne yapıyorsun? Hayır bırak lan karakterimi, bırak. Hey! Pot Hotspot bırak karakterimi. Ha, vururum lan sana, vururum sana, vururum sana. Aa, vuramıyorum arkadaşlar. Hayır vuramıyorum. Satma onu sakın. Aa, yok edecek arkadaşlar, olamaz. Ne yaptın sen, ne yaptın? Hayır hayır, karakterimi arkaya attı ya. <laughs> Lan Pot Hotspot, sana ben karakterimi at diye mi yaptım ha bunları? Ne yapıyorsun sen? Amacın ne senin? İnternetin var mı diyor hala. Ha, sana ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar şimdi ona efsane bir troll yapacağım. Sen internet istiyorsun değil mi? İnternet istiyorsun, Roblox oynayacaksın. Bende internet var. Hem de fiber. Heh, İstiyorsan peşimden gel. Sana söylemeyeceğim. Oo, arkadaşlar şimdi onu kendime çekiyorum. Bak bak nasıl geliyor. Bak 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 bak. Ne oldu? Ne geliyorsun peşimden? Ne oldu? İnternet mi istiyorsun? Bak çok yaklaşma ha. Çok yaklaşma, sinirlenirim. İnternet istiyorsun ha. İnternet istiyorsan dediklerimi yapman lazım. Sana bir sorum olacak. Buranın arkasına geçip bütün karakterleri görebiliyor musun sen? Evet görebiliyorum diyor. Uy. O zaman senden bir isteğim olacak. Yeni gelen Spooky Admin Lucky Block'undan istiyorum. Geç arkaya bana getir bakalım. O zaman inanırım. Sana da internetini verebilirim. Yoksa vermem. Bakalım arkadaşlar getirebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Söz ver diyor. Öz! Verdim. Arkadaşlar söz demedim ki, öz dedim, öz. Kandırdım. <laughs> Bakalım o girdi. İçine girdi. Gördünüz mü? Hey! Gönder bakalım karakteri. Arkadaşlar galiba gerçekten içine girebiliyor. Mükemmel değil miydi? Oo! Şuraya bakın. <laughs> Arkadaş ya ben bunu istemedim ki. Ya hey! Bu şansa geldi değil mi? Sen yapamıyorsun bir şey. Yalan söylüyorsun. Arkadaşlar beni kandırıyor. Beni kandırıyor. <gasps> Base'ime gelmiş. Oley be, bonuslu. Bir tane Spooky'm oldu, bir tane de admin Lucky Block oldu. Allah, galiba bu karakteri istediğimizi yaptırabiliriz arkadaşlar. Ona internet verecek gibi kandırdım. Ve şimdi base'ime çok iyi karakterlerle dolduracağım. Woohoo! Bakalım neler çıkacak. Durururururu. Vay! Black Hole God dört yüz K veriyor. Güzel. Bakalım buradan ne çıkacak. Paraları da toplayalım bir yandan. yirmi üç T paramız var. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oy!
Şuraya bakın. Arkadaşlar Los Spooky kombinasyon az. Ana şuna bakın. Zombi tralala değil mi bu? İlk defa görüyorum bu karakteri. Çok garip. Tung tung sahura bakın. Çocuk daha velet. <laughs> yirmi milyon para veriyor arkadaşlar. Çok iyi be. Şimdi daha neler isteyebiliriz bundan? Oo, aklıma geldi. O G karakter isteyelim mi arkadaşlar? Yeni karakterlerden. Tamam tamam. Hey! Eğer ki sesimi duyuyorsan O G Miyav karakteri istiyorum. Hadi bakalım bunu yap. Bu çok zor. Ben de senin internetini hazırlayayım. Oo, internet kaç çubuk çekiyormuş? İki çubuk. Dur interneti çubuğunu geliştiriyorum diyecektim. Geldi geldi. Şuraya bakın arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş milyon para veriyor. Uhu. Galiba bu biz ne istersek yapacak. O zaman başka hangi karakter isteyebiliriz arkadaşlar? Yorumlarınıza bakıyorum. Elif demiş ki abi Strawberry Elephant iste. <gasps> Elif haklısın. Dur söylüyorum o zaman. Hey yo! Strawberry Elephant istiyorum ama mutasyonu olmasın. Özellik olarak böyle alev efekti falan efektler ekle. Parası fazla vermesini istiyorum. Efektleri de sana bırakıyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Vay canına! Tam istediğim gibi yaptı. Bütün herkesi çağırabiliyor ve yapabiliyor. Arkadaşlar bu karakterler neymiş ya böyle? Şuraya bakın. sekiz nokta dokuz milyon para veriyor. Efektleri neymiş? Alev, havai fişek, galaksi, çilek ve Halloween. Wahoo! yirmi dört T oldu param. Tamam, inandım. Sen orada istediğimi yapabiliyorsun. Son bir isteğim olacak. Bunu da yaparsan istediğin interneti sana vereceğim. Bu isteğim, tüm eventleri aynı anda başlatabilir misin? Bunu yapman imkansız biliyorum. Ama yaparsan da internet vereceğim. <gasps> Arkadaşlar bilerek yapamayacağı bir şey istedim ki. Yani internet falan veremeyeceğim. O yüzden yapamasın. Ben de diyeyim ki sen yapamadın, interneti falan veremeyeceğim diyeyim. Onu kovalarız gider. <laughs> Ha, yapamaz ki, yapamaz ki. Ne oluyor? Ne oluyor? Havai fişek, bulut rot ve krokodilo Brezilya mı? Ana şeker. Arkadaşlar nasıl yapıyor bunları? Oğlum sen Semi misin? Semi çok yakın mı arkadaşım? Bisikletera. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Konser başladı. Tuk tuk sahur. Anam kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Bunu da yapıyor. Yengeç. Aa! Şaka mı? Şaka mı bu? Şaka mı? Disco. Disco başladı. Uuu, şuraya bakın arkadaşlar. Etrafta bütün her şey gelmeye başladı. Gerçekten inanamıyorum. Konser alanına döndü burası. <gasps> Matteo da geldi. Anam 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 anam. Duldul da burada var. Ne yapacağız arkadaşlar? Ona zıplayabiliyorum. Huhu. Neyse arkadaşlar. Vallahi bu her şeyi yapabiliyormuş. Oo! Koppa boş, koppa boş. Koppa boş, koppa boş. Tamam la yeter yeter. Yeter, daha başlatma bir şey yeter. Yeter gözünü seveyim gel. Gel vereceğim sana interneti gel. Arkadaşlar yapacağım bir şey kalmadı. Adam her şeyi yapıyor ya.
İnanılmaz bir şey çıktı bu. Do patata spot. Patata spot. Gel oğlum gel, sana mükemmel bir internet vereceğim. Arkadaşlar şimdi ona nasıl internet vereceğim göreceksiniz. Anam anam Semih bile geldi. Semih bile geldi. Ne oluyor abi, ne oluyor? Oh işte geldi. Gel kanka gel, hoş geldin hoş geldin. İnternetin hala çekmiyor mu senin? Oğlum bu kadar şey yapabiliyorsun. Bir kendi internet alamadım ya. Yok burada çekmiyor diyor. Hmm, sen benim Diamond karakterimi öldürmüştün değil mi? Sen benim Diamond karakterimi öldürmüştün değil mi? Ve bana vurdun. Ah, bana vuramazsın kardeşim. Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun? Öldürsem ne olacak? Bak bu olacak. Ben vurursam mezarında çiçek atarlar kardeş. Yok olursun böyle. Hadi bakalım hadi. <laughs> İşte onu da yok ettim arkadaşlar. Evet. Şöyle paraları da toplayalım. elli dört T param oldu. Woohoo! Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Yengeç bile like atıyor, abone oluyor. Şuna bakın, peşimden geliyor. Ah! Ben şimdi yeni videoya geçiyorum. Yeni video ekranda. Sağda solda tıklayın, oraya gelin. Görüşürüz. Bay bay.